Oğlum seni versene lan. İsa, biraz İsa. Bidonu al bidonu.
Kaynak yapıyorum, buraya çekme dayı.
Dörtlü dolu bir şey yok.
O dönecek abi ya.
Ha?
Dönecek o.
Ya dönecek mi?
Çıkabilirse dönecek.
Tam veririm onu bilmiyorum. İran yedi tane sen sık, bir tane ver. Bakma bakma. Gözlüğü takmak istiyor musun? O zaman kör olmak istiyorum lan, versene.
Tamam ver, sen bana yedi tane, ben sıkacağım.
Ver sen çekil.
İki tane mi sıkayım ben? Tamam ver, sıkacağım vereceğim. Ya yürü git yalan ya senin ya.
Bırak bir tane sıkayım. İsa ama sen de iki, iki tane daha fazla sıkma İsa.
Sövmeyin lan birbirinize.
Bugünkü nasibimiz de çitlerdenmiş. Ne yapalım?
Vallahi öyle abi.
Allah işi, herkesin işini rast getirsin inşallah.
Amin.
Böylelikle bitti.
Bitti mi abi işimiz? Allah razı olsun abi. İki dakikada iki dakikada hallettin şunları ya.
Öyle görünüyor.
Vallahi var ya. İşin ehlisin abi.